Düdüklüde yalnızca on dakikada pişirebileceğiniz zeytinyağlı, bol limonlu, yeşillikli barbunyamız servise hazır. İster soğuk, ister sıcak tüketin. Tercih sizin. Afiyet olsun.
Zeytinyağlı barbunya için malzemeler: Islatılmış barbunya, bir soğan, iki yeşil biber, biraz kırmızı biber, bir havuç, bir patates, iki diş sarımsak, bir fincan zeytinyağı, bir yemek kaşığı karışık salça, bir kesme şeker, tuz, karabiber ve üzeri için limon ve yeşillik.
Zeytinyağlı barbunya için zeytinyağı, soğan, biberler ve havucu soteleyelim. Sebzeler kavrulduktan sonra patatesini ve barbunyasını ilave edelim. Salça, karabiber, kimyon, tuz, bir kesme şeker ve doğranmış sarımsakları da ilave edelim. Biraz karıştırıp suyunu ekleyelim. Yeteri kadar su ekleyip kapağı kapatalım. Kaynadıktan sonra kısık ateşte on dakikada pişecektir.